Kazanç Dairesi kanalından herkese merhaba dostlar. Bugün sizlere yatırımlı ve yatırımsız coin kazanabileceğiniz bir siteden bahsedeceğim. Sitenin ismi Neonusmining arkadaşlar ve sitenin linkini aşağıya açıklama kısmına bırakacağım. O link üzerinden siteye erişim sağlayabilirsiniz. Şimdi dostlar, açıklama kısmındaki linke tıkladığınız zaman karşınıza böyle bir sayfa geliyor ve sizlerin ilk önce siteye kayıt olması gerek. Onun için de sizlerden bir tane isim soyisim, sonrasında bir tane e-posta adresi, sonrasında cep telefonu numaranızı girmeniz gerekiyor dostlarım. Ve iki tane de güvenlik şifresi oluşturduktan sonrasında rahatlıkla siteye kayıt olacaksınız. Şimdi dostlar, sitenin içeriği hakkında daha detaylı bilgi vermek için kendi hesabıma gireceğim. O yüzden biraz bekletiyorum. Dostlar, siteye kayıt olup giriş yaptıktan sonrasında karşınıza böyle bir sayfa geliyor. Görmüş olduğunuz gibi şu anda üç yüz altmış altı tane üyesi var dostlarım ve iki yüz üç bin sekiz yüz seksen dolarlık yatırım yapılmış. Çekilen miktar ise yirmi altı bin beş yüz dokuz dolar arkadaşlar. Ve şu anda da zaten aktif bir şekilde ödemelerini yapıyorlar. Bu arada siteye kayıt olan herkese de beş dolarlık bir bonus veriyorlar dostlarım. Onu da dile getireyim. Ben de şu anda zaten siteye yeni kayıt oldum ve nasıl yapıldığını, nasıl kazanç elde edeceğinizi sizlere anlatacağım. Şimdi dostlarım, seçenekler tuşuna bastığımız zaman burada dostlarım U S D T, BitTorrent, Tron, Dogecoin, Ethereum, Bitcoin gibi coinlerimiz var. Siz bunlara dostlarım yatırım yapacaksınız. Mesela örnek veriyorum, U S D T'ye girdim dolara şu anda. Şimdi dostlarım farklı farklı paketler var. otuz günlük paketimiz var, altmış günlük paketimiz var ve doksan günlük paketimiz var. Siz bu yatırım işlemini yaptıktan sonrasında ve yatırımınızın, e, yatırımınızın süresi dolduktan sonrasında hem yatırmış olduğunuz miktarı çekeceksiniz hem de ekstradan, e, kazanç elde ettiğiniz coin'i de tabii ki alacaksınız. Şimdi dostlarım paketlere baktığımız zaman burada demir paket, bronz paket, gümüş paket ve altın paket var dostlarım. Ve tabii ki platin paketimiz var. Şimdi demir pakete baktığımız zaman bunun kazım süresi otuz gün dostlarım. Sonrasında vade sonu kazancınız yüzde on dört olarak sizlere yansıyor. Yani diyelim ki, e, yüz dolar yatırdınız, yüz on dört dolar olarak çekebileceksiniz. Günlük kazanç, e, günlük kazanç miktarı ise yüzde sıfır nokta kırk yedi dostlarım. Yatırım miktarı ise on dolar ve beş yüz dolar arasında bu paket için yatırım yapabilirsiniz. Bronz pakete baktığımız zaman ise bunun da kazım süresi otuz gün dostlarım. Vade sonu kazancı yüzde on altı ve günlük kazanç yüzdesi de yüzde sizlere sıfır nokta elli üçlük bir kazanç veriyor. Bunun da yatırım miktarı beş yüz ile bin dolar arasında yatırım yapmanız gerekiyor. Gümüş pakete baktığımız zaman ise bunun kazım süresi otuz gün dostlarım. Bunun da vade sonu kazancı yüzde on sekiz, yani, e, otuz gün sonunda yüzde on sekizlik bir kazanç sağlıyorsunuz. Ve günlük kazanç yüzdesi de sıfır nokta, yani yüzde sıfır nokta altmış. Tabii ki siz bu yatırımınızı on dolara ulaştığınız zaman anında çekme hakkına sahip olacaksınız. Sonrasında platin pakete baktığımız zaman ise bunun da tabii ki süresi otuz gün. Vade sonu kazancı yüzde yirmi beş diyor dostlarım. Günlük kazanç yüzdesi de sizlere günlük yüzde sıfır nokta seksen üçlük bir kazanç sağlıyor. Bunun yatırım miktarı da yirmi beş bin dolar ve üzeri dostlarım.
Sonrasında burada altmış günlük paketler var ve doksan günlük paketler var. doksan günlük pakete baktığımız zaman ise tabii ki e, demir pakete baktığımız zaman bunun kazım süresi doksan gün. Vade sonu kazancı sizlere yüzde seksenlik bir kazanç sağlıyor. Ve günlük kazanç yüzdesi yüzde sıfır nokta seksen dokuz. Yani yatırım süresi ne kadar uzun olursa dostlarım kazancınız da o kadar yüksek oluyor. Bunun da mesela dediğim gibi vade sonu kazancı yüzde seksen, yani bu çok iyi. Yatırım miktarı ise on dolar ve beş yüz dolar arasında yatırım yapma hakkına sahip oluyorsunuz. Dediğim gibi dostlarım burada farklı farklı paket süreleri var ve farklı paketler var. Buradan da dediğim gibi yatırımlarınızı gerçekleştirebilirsiniz. Geri geldiğim zaman isterseniz Tron'a bakalım dostlarım. Tron'a baktığımız zaman yine aynı şekilde dostlar otuz, altmış ve doksan gün olmak üzere farklı paket süreleri var. doksan günlük paketlere isterseniz bakalım. E, demir pakete geldiğimiz zaman dostlarım bunun kazım süresi e, doksan gün tabii ki. Vade sonu kazancı ise yine yüzde seksenlik bir kazanç sağlıyorsunuz. Ve yatırım miktarı olarak da on dolar ve beş yüz dolar arasında yatırım gerçekleştirebiliyorsunuz. Bronz pakete baktığımız zaman yine kazım süresi doksan gün ve vade sonu kazancı da sizlere yüzde seksen üçlük bir kazanç sağlıyor. Ve günlük kazanç yüzdesi de yüzde sıfır nokta doksan iki dostlarım. Yatırım miktarı da beş yüz ile bin dolar arasında yatırım yapabiliyorsunuz. Sonrasında dostlar gümüş paket, altın paket, yine burada farklı paket seçenekleri var. Dediğim gibi buradan e, paket sürelerini belirleyip sonrasında yani hangi paketi almak isterseniz buradan yatırımınıza göre değişkenlik gösterir zaten. Oradan hangisini isterseniz alabilirsiniz. Sonrasında tekrardan yine geri geliyorum. Dostlarım seçenekler tuşuna bastığım zaman para nasıl yatırılır isterseniz onu sizlere hemen anlatayım. Para yatır kısmına geldim. Burada zaten dostlar Binance, Paribu ve B T C Türk'ten nasıl para yatırıldığına dair burada zaten sizlere bilgilendirme veriyor. Siz bu coinlerden hangisi üzerinden yatırım yapmak istiyorsanız onun üzerine tıklayacaksınız. Örnek veriyorum, mesela siz yatırımınızı Tron olarak gerçekleştireceksiniz. Tron'un üzerine geliyorsunuz. Sonrasında sayfayı aşağı kaydırdığınız zaman Tron'un adresi otomatikman çıkıyor. Bu adresi kopyalayıp sonrasında Paribu, Binance, B T C Türk gibi artık hangi borsa adresinizi kullanıyorsanız oradan yatırımınızı gerçekleştirebileceksiniz. Buraya yatıracağınız dolar miktarı diyor dostlarım. Buraya onu belirtmeniz gerekiyor ve yatır dediğiniz zaman da otomatikman yatırımınızı gerçekleştireceksiniz. Sonrasında dostlarım burada mesela Dogecoin var. Dogecoin'e geldiğiniz zaman da otomatikman Dogecoin'in adresi çıkıyor ve tabii ki yatırımınızı daima yani dolar olarak yatırıyorsunuz dostlarım. U S D T olarak onu dile getireyim. Buradan Dogecoin'i seçip mesela yatıracağınız miktarı burada belirteceksiniz. Yatır dediğiniz zaman da otomatikman zaten e, sistem üzerinde algılanıyor bu. Sonra sizin yapmanız gereken tek şey paranızı yatırmak ve zaten en fazla on dakika içerisinde de sistem üzerinde yansıtılacak dostlarım. Sonra tekrardan seçenekler tuşuna geliyorum ve para çek kısmına gel- geldim dostlarım. Para nasıl çekilir onu da hemen sizlere göstereyim. Diyelim ki mesela siz e, Tron üzerinden yatırım yaptınız ve çekim yapmak istiyorsunuz. Tron'un üzerine geleceksiniz. Sonrasında hesapta artık ne kadarlık bir bakiyeniz varsa dostlarım onu buraya belirtiyorsunuz. Çekmek istediğiniz tutarı belirtiyorsunuz. Sonra ödeme yapılacak cüzdan adresi diyor. Artık hangi e, cüzdan adresinizde çekmek isterseniz de oradan bunu belirteceksiniz ve çek butonuna bastığınız zaman da otomatikman hesabınıza yansıtılacak. Başka yapmanız gereken hiçbir şey yok. Yani para çekmek gayet basit dostlarım.
Ve bu arada zaten on dakika içerisinde de hesabınıza gelecek. Onda bir kuşkunuz olmasın. Sonrasında dostlarım e, para yatır ve para çek kısmını gösterdim. Sonrasında dostlarım sayfayı aşağıya kaydırdığım zaman burada referanslarım kısmı var. Referanslarınız üzerinden de kazanç elde edebiliyorsunuz bu sitede. Onu hemen sizlere göstereyim. Dostlarım sayfayı aşağıya kaydırdığınız zaman burada sizin referans bağlantınız var. Bu bağlantıyı kopyalayıp arkadaşlarınıza gönderirseniz ve arkadaşlarınız da siteye kayıt olurlarsa onlar üzerinden de kazanç elde ediyorsunuz dostlarım. Burada iki seviyeli bir referans bağlantınız var sizin. Birinci seviye referansınızdan yüzde yedi oranında ve ikinci seviye referansınızdan da yüzde beşlik kazanç elde ediyorsunuz. O yüzden zaten her seferinde söylüyorum, ne kadar çok arkadaşınızı siteye toplarsanız kazancınız da o kadar yüksek olacaktır. O yüzden takım arkadaşlarınızı siteye toplamakta fayda var dostlar. Sonra tekrardan seçenekler tuşuna bastığım zaman burada zaten para yatırma işlemleri ve para çekme işlemleri de var. Bunu da görüntüleyebilirsiniz. Yani mesela diyelim ki siz parayı yatırdınız ve burada ne kadarlık bir yatırım yaptıysanız işlemler kısmında gözüküyor. Ve tabii ki çekmiş olduğunuz miktar da burada, para çekme geçmişiniz burada detaylı bir şekilde görüntüleniyor. Buradan da takip edebilirsiniz. Dostlarım site bu şekilde, zaten başka yapmanız gereken hiçbir şey yok. Bu arada kesinlikle yatırım tavsiyesi vermiyorum dostlarım. Yatırım tavsiyesi değildir. Ama yatırım yapmak isteyenler de olurlarsa kendilerine riske atmadan ufak miktarda yatırımlarını gerçekleştirebilirler. Bir videomuzun daha sonuna geldik dostlarım. Kanalıma abone olup like atmayı lütfen unutmayın. Dediğim gibi Telegram grubu kurduk dostlarım. Telegram grubunda linkini aşağıya açıklama kısmına bırakacağım. Eğer anlamadığınız bir işlem ya da yapamadığınız bir soru olursa da oradan sorularınızı dile getirebilirsiniz. Sizleri çok seviyorum dostlarım. Kendinize iyi bakın. Bay bay.